Merhaba değerli arkadaşlar. Bu dersimde sizlere Kirchhoff'un Akımlar Kanunu'nu anlatacağım. Kirchhoff'un akım yasası önemli bir e, yasadır elektrik devrelerinde. Kirchhoff'un akım yasasına göre bir düğüme giren akımların toplamı o düğümden çıkan akımların toplamına eşittir. Bizim bir tane düğümümüz var. O düğüme akımlar giriyorsa o düğümden akımlar çıkacaktır ve giren akımların toplamı çıkan akımların toplamına eşittir. Hemen örnek üzerinde bakalım. Şimdi birinci düğümümüze gelirsek X düğümü için diyelim. Giren akımlara bakalım arkadaşlar. I iki akımı girmiş. I üç akımı girmiş. Düğümden I bir akımı çıkmış ve I dört akımı çıkmış. O zaman giren akımlar I iki ve I üçtür. I iki artı I üç. Çıkan akımlar I bir ve I dört olduğu için I bir artı I dörde eşittir. Diğer düğümümüzde Y düğümü için diyelim. Y düğümüne giren akımlar değerli arkadaşlar I bir girmiş, I dört girmiş, I üç girmiş. O zaman I bir artı I dört artı I üç ve de I yedi de girmiş arkadaşlar. Artı I yedi. Çıkan akımlara bakalım. Çıkan akımlar I altı ve I ikidir. Aynı zamanda I beştir. O zaman I iki artı I beş artı I altı çıkmış. Yani giren akımlar, giren akımlar çıkan akımların toplamına eşittir. Bir düğüme giren akımların toplamı çıkan akımların toplamına eşittir. Kirchhoff'un akım yasasında önemli olan nokta budur. İkinci örnek devremize bakacak olursak, Kirchhoff'un akımlar yasasında arkadaşlar biz devrelerde çözümleme yaparken aslında düğüm gerilim yöntemini kullanırız. Şimdi bizim burada bir düğümümüz var. Bu düğüme dikkat ederseniz I bir akımı girmiş. Ve buradan I iki akımı girmiş. Ve düğümden bir tane akım çıkmış arkadaşlar. O zaman düğüme giren akımlar, hatta çıkan akıma da I üç dersek, o zaman giren akımlar I bir artı I iki eşittir I üç diyebilirim. Peki burada I bir akımı nedir? Yani I bir akımını nasıl buluruz? Dedim ya, Kirchhoff'un akım yasasına düğüm gerilim yöntemini kullanırız. Bu buradaki gerilime V dersem ben, o zaman I bir akımı için I bir eşittir V bir ile V arasından akan akım. O zaman V bir eksi V bölü ne diyeceğim? R bir direnci diyeceğim.
I iki akımım nedir değerli arkadaşlar? V ikiden V'ye akan akım, o zaman V iki eksi V bölü ne diyorum? R iki diyorum. Peki I üç akımı nedir? V'den şaseye akan akımdır. Yani sıfır noktasına akan akımdır. O zaman I üç içinde ben V bölü R üç diyebilirim. V eksi sıfır bölü R üç, o da V bölü R üçtür. Son devremize bakalım değerli arkadaşlar. Son devremizde de yine bizden istenen e, aslında buradaki akım e, denklemlerini yazmak olacaktır. Aslında bu da çok basit. Burada şöyle bir denklem yazabilirim. I eşittir. I düğümdür. Şuradaki düğüme giren akımdır. Aslında buradaki düğümlerden çıkan akımların toplamı da I bir artı I iki artı I üçtür. Neden? Çünkü şuradan bir I üç akımı akmış değerli arkadaşlar. I üç akımı değil mi bu? Bizim buradaki düğümümüze buradan bir akım gelmiş, iki tane akım çıkmış. O zaman buradan giren akımların toplamı nedir ya da giren akım değeri nedir? I iki artı I üçtür. E, buradaki noktama da I bir çıkmış, I iki artı I üç çıkmış, I girmiş. O zaman ne olur arkadaşlar? Şuradaki düğümüm içinde I eşittir I bir artı I iki artı I üç dedim. Öyle değil mi? Hatta şöyle diyelim, daha kolay olsun. Şuna X düğümü diyelim. Şuna Y düğümü diyelim. Şuradan akım akıma da I X diyelim. Şimdi Y düğümü için, Y düğümü için diyorum. Daha kolay anlaşılması için arkadaşlar. Y düğümü için giren akımlar nedir? I X'tir. Çıkan akımlar nedir? I iki artı I üçtür. X düğümü için de şöyle diyelim. X düğümü için giren akımların toplamı nedir? I'dır. E çıkan akımlar nedir? I bir artı I X'tir. I X neydi? I iki artı I üçtü. O zaman I eşittir I bir artı I iki artı I üç olacaktır. Burada sonuçlarım aynı çıkmış oldu gördüğünüz gibi. Yani Kirchhoff'un akım yasasında bir düğüme giren akımların toplamı çıkan akımların toplamına eşittir diyebilirim. Arkadaşlar bir örnekle konuyu pekiştirmek istiyorum. Burada bizden istenen I iki ve V iki gerilimleri.
I iki akımı ve V iki gerilimi. O zaman I iki akımı çok basit değil mi? Şurada bir düğümüm var. dört amper girmiş, üç amper çıkmış, bir de I iki çıkmış. O zaman dört eşittir üç artı I ikidir. O zaman buradan I iki akımı nedir? bir amperdir. Çok basit bir şekilde I iki akımını bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar V iki gerilimi nasıl bulunuyor? Paralel devrelerde gerilim sabittir, değişmez. E o zaman ben e, zaten akım yönüm bu şekilde. Şuradaki gerilim nedir arkadaşlar? Yani şurada bir gerilim ölçecek olursam V iki gerilimi diyelim. Şöyle bağlayalım V iki. V iki gerilimim nedir benim? V iki eşittir üç amper çarpı beş ohm. O zaman V iki gerilimi nedir? on beş volttur. Zaten şuraya da V bir gerilimi dersem V bir. V birde ne olacak? Aynı şekilde on beş ohm çarpı I iki, yani on beş çarpı bir eşittir. Ne olacak? V birde on beş volt olacak. Neden ikisi de aynı oldu? Dikkat edecek olursak, çünkü paralel devrelerde gerilim sabit. Yani paralel bir devrede paralel kollardaki gerilimler birbirine eşittir. Evet, dolayısıyla bizim şu nokta arasındaki V gerilimim de nedir? Aynı zamanda V iki ile V üç eşittir. Yani şöyle diyelim, V eşittir V bir eşittir V ikidir. O zaman benim V gerilimim de nedir? on beş volttur. Zaten V gerilimi aynı zamanda beş artı V ikidir İse on beş eşittir beş artı V ikiden V iki gerilimim ne olacaktır? on volt olacaktır. V iki gerilimimi de bu şekilde buluyorum. Burada ben ne yaptım? Kirchhoff'un akım yasasından I ikiyi buldum. Ve daha sonra paralel kollarda gerilimler eşittir olayından da V iki gerilimimi bulmuş oldum. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimde Kirchhoff'un akım yasasını anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılmıştır. Bir sonraki eğitime görüşmek üzere. Hoşça kalın.